Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber marakas yapacağım. Koydum. Şunlardan şu kadarcık kattım. Yani şu pirinç. Pirinç kattım. Bir de anne pirinç kattım. Başka ne kattım?
Arpa şehriye.
Arpa şehriye kattım arkadaşlar. Böyle sürpriz yumurtaların içine. Şu kalanları da katayım ben biraz. Evet, şimdi kalanları da şöyle birazcık katıyorum. Çünkü neden olsun istiyorum. Zaten çok az. Küçük. Az koydum. Elime döküyorum. Elime de değil. Her tarafı sıçıldı arkadaşlar. Döküldü. Ben bunu alacağım. Dursun. Şunları tekrardan şöyle koyuyorum. Anne. Çok güzel sesler çıkıyor. Bir tane kaşığımız var arkadaşlar. Böyle plastik. Şimdi onları koyacağım. Anneciğim bir gösterir misin? Şöyle aralarını ben göstereyim. Aralarını koyuyorum. Böyle.
Lastikle.
Derededet. Bu da güzel. İnşallah yere dökülmemiştir. Oh, annemin mesajı geldi. Anne şimdi çıkıyor. Arkadaşlar şurayı görmeyin. Bir taraf çok dağınık. Oo, dökülmemiş sonunda. Oh, dur indim. Arkadaşlar şimdi lastik tokamı. Arkadaşlar şimdi lastik tokamı elime alıyorum. Koptu değil mi? Kopmuş. Pembeden devam edelim. Hem bir tane de lastik tokamız var. Onu şöyle koyuyorum arkadaşlar. Anneciğim ne yapıyorsun? Tamam. Annem orada şeyler yapıyor. İş yapıyor arkadaşlar. Şurada şunu da bunu döndürüyorum. Alta getirmeye çalışıyorum. Getirebilirsem. Tabii o da düşüyor düşüyor. Düşme. Düşme teyze. Düşme.
İleri ittir.
İleri doğru nasıl ittireyim böyle mi?
Tamam şimdi salla.
Sallayayım mı? Arkadaşlar.
Marakası salla.
Salla. Bir sağa bir sola salla.
Bir sağa bir sola.
Ay bir şarkım var arkadaşlar. Kapatmam gerek. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.